Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu el-evgat yani vakitler. Vakitlerin Arapça karşılıkları arkadaşlar. Sabah, sabahun sabah manasında. Mesaün akşam manasına gelir arkadaşlar. Konuşma dilinde de mesela çok kullanılan sabahul hayri. Sabahul hayri mesela şuraya yazalım. Hayırlı sabahlar manasına gelir arkadaşlar. Mesaül hayri yine hayırlı akşamlar manasında kullanılır. Leylün gece demektir arkadaşlar. Ayet-i kerimede de inna enzelnahu fi leyletil kadri. Fi leyletil kadri, Kadir gecesinde manasında. Leylün gece demektir. Neharun gündüz demektir. Zuhrun öğle demektir arkadaşlar. Mana olarak. Asrun ikindi demek. İşaün yatsı demek. İmsakün imsak. Ramazan-ı Şerif ayında oruca başlama vaktidir imsak. Daha çok oradan biliyoruz. Yevmün gün demek arkadaşlar. Hani ayet-i kerimede de geçiyor. El yevme nahtimu ala efvahihim şeklinde. Hani o günde ağızlara mühür vurulur. Ağızlara kilit vurulur manasında. Oradan aklımızda kalabilir. Üsbü'ün hafta manasında yani 7 gün manasında seb'atün'den gelmiştir arkadaşlar. Seb'a biliyorsunuz. Seb'atün sayıları da inşallah işleyeceğiz ileriki derslerde. Seb'atün 7 demektir. Üsbü'ün de 7 gün manasında. Şehrun ay demek. Ayet-i kerimede şehru Ramazan ellezi yani Ramazan ayı şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. Ayet-i kerimede geçmektedir. Faslün mevsim demek. Senetün sene demek arkadaşlar. Aynı şekilde dilimize geçmiş. Arapçadan birçok kelime aynı şekilde dilimize geçmiştir zaten arkadaşlar. Çok kullandığımız kelimeler var. İnşallah onları da bir gün derleyip toparlayıp böyle bir işleriz inşallah. Asrun yine aynı şekilde kullanıyoruz bunu. Asır 100 sene manasında asır. Mübekkiran erken, erken vakit, erken manasında kullanılıyor. Sonra arkaya geçelim. Zuha kuşluk demek arkadaşlar. Duha namazı kullanıyoruz. Kuşluk namazı. Müntasafül leyli. Nısf kelimesi yarım manasında. Müntasafül leyli de gecenin yarısı. Gece yarısı manasında kullanılıyor arkadaşlar. Gable galilin az önce, ba'de galilin az sonra. Gabl kelimesi Önce manasını ifade eder. Galilin az demek zaten galil. Az önce ba'de galilin az sonra manasında kullanılır arkadaşlar. Hani bu ba'de, gable, ba'de bunları hani zuhur, asır kelimelerinde de kullanabiliriz. Gable zuhrin öğleden önce, ba'de zuhrin öğleden sonra. Gable asrin ikinden önce, ba'de asrin ikinden sonra şeklinde de kullanabiliriz. Müteahhiran geç demek arkadaşlar. Mübekkiran erkendi. Müteahhiran da geç manasında kullanılıyor. Ehyanen bazen demek. Yevmen me günün birinde. M harfi arkadaşlar Arapçada birçok manaya gelir. Olumsuz manası da çoktur. Burada bir manasını ifade etmiş. Yevmen me günün birinde. Tulün nehari bütün gün. Tulül leyli bütün gece. Tul kelimesi uzunluk ifade eder arkadaşlar. Hani tul, tevessut, kasır, tecvidden aklımıza gelsin. Uzunluğu ifade eder. Burada bütün manasını yani uzun gece, uzun gün şeklinde kullanılmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadardı. İnşallah kısa bir zaman içinde dil bilgisi derslerine başlayacağım arkadaşlar. Dil bilgisi derslerine başlamadan önce hani temel olması için bu tür videolar çekiyorum. İnşallah yakın zamanda da dil bilgisi derslerimiz başlayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı dersler.